Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. 1 2 3 bölüm sesimi veremiyorum çünkü unuttum hesap, sanıyordum ses veriyor ama bilmiyorum, bakacağız şimdi. Hadi başlayalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Çok güzel gidiyoruz. Yeni bir motor almayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz. Güzel, çok güzel. Devam böyle, devam, devam. Aldık. Tam motoru alacak paradayız. Şu motorumuzu alalım. Hayırlı olsun, güle güle kullanalım. Hadi bakalım. Oo, çok iyi bence arkadaşlar. Tam bizlik. Yeni motorumuzun hayırlı uğurlu olsun. Oo, çok iyi. Oo. Ama benzin almadık. Kesin yardaydık. Aldık aldık. Çok iyi. Motor almakla iyi yaptık bence. Uhu, çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım, devam devam. Çok ayağa kalkıyor, yapamıyorum. Hop. Aa, hemen öldük ya. Neyse. Devam devam. 100 beğeni falan gelirse arkadaşlar bunun ikinci bölümünü atmayı düşünüyorum. Ya gelmese de atarım da. Sıkıntı olmaz. Siz yeter ki izleyin. Yine alamadık ha.
Arkadaşlar, Clash Royale 4. bölümü atmayı düşünüyorum. Bakacağım yani. Yani izleyenler çok oluyordu. Yorumlarda da yazıyorlardı. Onun için atacağım. Yorumlarda bir kişi diyordu mesela atar güzeldir. Atacağım onun için. Hadi be, devam devam. Çok iyi gidiyoruz. Aa, öldük. Çok iyiydi ama güzel gittim valla. Bu sefer çok güzel gittim bence. Allah Allah, geçemedim bir türlü ya. Ah, sonunda ya. Ha, burada ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ha şöyle ya.
Çok iyi gidiyorum. Hop, çok iyiydim. Ölmedim vallahi. Tam iyiydim vallahi, çok iyiydim arkadaşlar. Çok ayağa kalkıyor, havaya kalkıyor yani. Vallahi geçtim ya. O çok güzel oldu. Hadi bakalım. Çok iyiyim, hadi. Hadi hadi. Ve geçtim. Çok iyi gidiyorum valla. Şu anda burayı da geçeceğim herhalde. Geçtim. Vallahi geçtim arkadaşlar. Herhalde rekor kırdık arkadaşlar. Ve sonunda öldük. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı ve bildirimleri ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz.